Herkese yepyeni bir günden günaydınlar. Bugün günlerden pazartesi ve biz kreşe gidiyoruz arkadaşlar. Hafta sonu bitti değil mi Zeyt Mirza? Yani bakalım yine yataktan zıpladı kreşi duyunca. Ne? Kreşi çok seviyoruz değil mi? Ensar da gidiyor kreşe. Ya. Evet, sen de gidiyorsun. Çünkü kreş çok güzel bir yer. Orada hep oyuncaklar var. Arkadaşların var. Çantasını aldım. Bugün bebek arabasıyla götürüyorum. Altta da şeyler var. Zeyde yastık, çarşaf, battaniye. Öyle şeyler. Şimdi gidelim, ben oğluşu bırakayım. Sonra tekrardan açarım artık canlar. Şöyle. Canlar, ben oğluşu kreşe bıraktım. Şimdi kısa bir Action'a girmem lazım. Birkaç eksiğim var. Onları alayım dedim. Hani zamanım varken ve yalnızken rahat rahat dolaşırım. Öyle bıraktım. Bakalım bugün ilk defa dediğim gibi öğle uykusunu yapacak orada. Merak ediyorum. Saat 2'de almaya gideceğim bugün. Normalde hep 11.30-12'ye kadardı. Bu sefer de 2'ye kadar. Hani zaten 3'e kadar kayıtlı. Ama yani alıştırma dönemi olduğu için hep böyle taksit taksit alışana kadar. Bu hafta da herhalde hep 14 olur yani. Bakalım. Şimdi girelim bir Action'a, ben bir hemen eksiklerimi alayım canlar. Şuradan geçeyim. Bu arada daha yeni açıldı. Saat 9'da açılıyordu. Şimdi girdim, sepetimi aldım. Biraz böyle bir sizinle beraber turlayalım. Neler yeni gelmiş diye. Bakalım yani. Genelde bir şey kalmıyor da neyse. Bakarız, belki güzel şeyler buluruz. Şimdi ben bir ihtiyaçlarımı da alayım. Onları unutmayayım. Tam Zeyt Mirzalık bir oyuncak. Acaba bugün onu ödüllendirsem mi? Öğle uykusunu ilk defa burada yaptı diye. Hadi gelin yavrumu sevindirelim. Çünkü onun mutluluğu benim için her şey yani. O yüzden bir tane alacağım. Zaten hani çok ucuz bir şey. Böyle çok oyuncak alma taraftarı da değilim bu arada. Ama yani böyle durumlarda insan böyle çocuğun mutlu olduğunu görünce, böyle ödüllendirince çok farklı bir his oluyor. Anneler beni umarım anlıyordur yani. Yani anlıyordur. Umarım değil, anlıyordur bence. <laughs> Hangi rengi alsam şu an bakıyorum. Kırmızı da var. Bence sarı alayım. Aynen, sarıyı seviyor. Sarı alalım. Sevindirelim onu. <laughs> Benim büyük oğlum. Ne kız? Aso lip balm. Şu Venuslar çok iyi oluyor bu arada.
Buradan bir şey lazım mıydı acaba? Ay bu annemin tripodundan değil mi? Ama bu selfie stick bu acaba bükülüyor mu ki? Bunu alıp denesem mi? Çekim yapmak için hep lazım oluyor ve telefonu nereye koyacağımı hiç bilmiyorum. Bence bundan bir tane almalıyım yani. Şu an zaten tripodum bozuldu. Ama bu daha iyi sanki. Tripod smartphone. Büyük tripodum bozuldu. Ve çekim yapmak çok zor oluyor. Hani yenisini sipariş ettim de ama ne zaman gelir bilmiyorum. O yüzden bundan bir tane alayım. Bu 2.99, bu 3.99. Bu mu iyi acaba? Neyse bir bakayım hangisi daha iyi şey. Buna karar verdim. Daha kaliteli durdu diğerinden. Şimdi böyle biraz daha bakalım. Ay şu filtreler güzel oluyor ha. Ama ihtiyacım yok işte. Güzel kaliteli onlar. Yeni bir şey var mı? Bakalım hemen. Ay bunlar nasıl tatlı. Alarm. Wow, çok güzel. Ay arkadaşlar ben bayılırım böyle şeylere. Çok güzel. Ay bir tane alsam bundan. <laughs> Çok güzel. Allah'ım şimdi hep ıvır zıvır alıp çıkarım buradan. Ama baksanıza. Şu dinozorluyu mu Zeyde alsam odasına? Ay pandalı da güzel. Ay panda daha güzel. Ay çok tatlılar gerçekten. <laughs> Şunlara bakın, çıldıracağım ya. Bu ne? Çok minnoşsunuz siz. Sizi yerim ben. Ay bilemedim alayım ama şimdi cam ya. Şimdi düşer müşer. Allah korusun her yer cam olur. Hiç o topa girmeyeyim. Biraz daha büyüsün Zeyt bence. Ama çok güzel. Aynen devam gidelim. Biraz mum alabilirim aslında. Evet alabilirim bence de. Çünkü evdekiler zaten bitmek üzere. Şu kırmızılar güzel bence. Güzel kokuyordur diye düşünüyorum. Ay bu şeyliymiş kız. Bu tarçınlı. Bu güzeldir. Aynen bu çok güzel kokuyor. <laughs> Arkadan alma tiki. Bundan bir tane alayım. So. Ya bunlara bakın. Yine minnoş minnoş şeyler gelmiş ya.
Yani buradan bir şey almayacağım başka. O yüzden ilerleyelim. Burada da galiba bir şey almayacağım. Aynen. Ha, WC Stein lazım. Hangisini alsam arkadaşlar? Şunlar güzel oluyor. Önce bir tane bunu alayım, bir tane bunu alayım. Değişik değişik takarım. Ha, bunlara bakın. İçi mermer gibi. Sonrasından buradan ne lazım, ne lazım? Listeme bakmam <laughs> lazım. Ha, şu temizlik malzemelerinden bir şey lazım. Bir cam sil lazım bana. Cam sil. Ha, şunu alayım işte. Ajax. Evet canlar, ben tekrardan eve geldim. Şöyle size Action alışverişimi göstermek istiyorum. Yani ihtiyaçlarımı aldım şimdi. Hemen bakalım neler varmış. Alışverişimi göstereyim, sonra şey yapacağım. Çamaşır beni bekliyor, katlamam lazım. Tekrar çalıştırmam lazım. Şunu gördünüz zaten, oluşunu aldım. Bunu kreşe giderken kendimle götüreceğim. Sonrasından şöyle Paw Patrol'lu bisküvi aldım Zeyd Mirza'ya. Bunlar güzel oluyor böyle parka gidince, işte dışarı gidince hani eline veriyorum. İyi oluyor yani. Sonrasında şöyle iki tane tuvalet kokusu aldım. Tuvalet taşı. Şöyle. Görüyorsunuz. İkisi de farklı marka. Şu Grif'i biliyorum da. Ha, WC Frisch bu da. Bunu da biliyorum o zaman. Yani ikisi güzeldir yani. Sonra şöyle bir tane elinin altında olması için ıslak mendil aldım. Şu da var da bu böyle çok sabunlu. O yüzden bunu pek sevmiyorum. Bu güzel. Elin altında. Bu arada Ariel veya Persil alacaktım ama yoktu. O yüzden bu markayı aldım. Bilmiyorum. Action'ın markası mı yoksa başka bir marka mı? Dash yazıyor. Bilmiyorum. Deneyeceğim. İçinde zaten sadece 11 tane var. Yani denerim. Sonrasından şu stick'i aldım. Bunu merak ediyorum. Açmak istiyorum o yüzden. <laughs> Kız bu ne? Hı, şurayı yırtmam gerekecek. He, niye bu kadar sıkı? Çok zor açılıyor. Öyle bir yapıştırmışlar ki.
Evet, bıçak kullansaydım daha iyi olurdu. Neyse. Ha, bu güzele benziyor. Durun. Ay durun, şunu bir atmayayım. Aa tamam, bükülüyor. Şöyle açılıyor. Çubuğu uzamıyor mu kız? Ha, uzuyor. Aa iyiymiş bakın. Annemki de böyle bir şey zaten de. Onunki tabii daha kaliteli. Ama telefonu nasıl koyacağım? Hey. Neresi açılıyor? Ha, burası mı? Okey. Burası bakın. Dönüyor mu? Ha zaten yan koyacağım aynen. Ve böyle oluyor. Aa süper vallahi, bayıldım. Tam istediğim şey. Bir de çok uygundu yani, 3 euro. Bunu çok sevdim. Birazdan hemen denerim. Sonrasında ay ay elhamdülillah. Ay elhamdülillah. İki tane mum aldım şöyle küçük. Bu arada yorgunum, o yüzden çok yavaş konuşuyorum. Çok geç uyudum. Yalı Çapkın'ı izledim. O yüzden şu an var ya, uykusuzluktan ölüyorum. Şöyle Dustin bitmişti. Bu şeyin yağ sökücüsünü bir deneyeyim dedim Action'ın. Genelde temizlik ürünleri güzel oluyor. Sonra Ajax aldım, cam sil. Sonra şu mumları aldım. Bakın çok güzeller. Böyle şey çizgili. 4 tanesi 2 euroydu herhalde. Öyle bir şey olması lazım. Sonra bir tane şöyle mum aldım arkadaşlar. İki tane şöyle mumu tutmak için şey aldım. Hem buraya ince mum gelebiliyor hem de Teelichter koyuluyor. Yani siyah almak istiyordum ama siyah rengi yoktu. Ve lazım bana bunlar. O yüzden böyle aldım. Sonra Billa'ya gittim. Kendime şimdi kahvaltılık için şey aldım. Kaşar peyniri aldım. Bir de labne aldım. Evde ekmeğim vardı zaten. Öyle yani. Başka da bir şey yok. Bu kadarmış kız. O kadar da çok almamışım yani. Şöyle şipşak kahvaltımı da hazırladım. Çamaşırım vardı. Onları katladım. Evimi süpürdüm, toparladım. Şimdi şöyle kendime Nescafe'mi yaptım arkadaşlar. Bunu içeceğim. Bir de şöyle ekmek. Üzerine de bu annemin yaptığı kurutulmuş domateslerden ekledim. Çok seviyorum. Şimdi bunu yiyeceğim. O zaman bana afiyet olsun.
Canlar, şimdi aradan saatler geçti ve ben oğlumu kreşten almaya gidiyorum. Biraz da kestirmişim yani. Daha yeni uyandım. Bir saat falan uyumuşum. Olsun artık zaten Zeyd Mirza evde uykusunu yapmıyor yani. Kreşte yapacak. O yüzden ben de evde dinlenebilirim eğer istersem. Şimdi bu oyuncağımı da aldım. Şimdi oğluşumu almaya gidiyorum. Sonra bir paketim gelmiş, onu alacağım postaneden. Canlar, ben oğluşumu aldım ve hediyesine o kadar sevindi ki. Değil mi anneciğim? Bir de bugün öğle uykusunu orada yapmış. Güzelce uyumuş. Tam gittiğimde zaten yeni uyanmıştı. Gözleri böyle şiş şiş. Bakayım bir Zeyd.
Bak.
<laughs> Güzel uyudun mu Zeyd?
Bak araba.
Evet annem, onu ben sana aldım.
Bak bir. Bak bir.
Evet aşkım, sana aldım. Sarı aldım.
Bana.
Sarı renk aldım.
Dayı geldim.
Hoşuna gitti mi? Hoşuna gitti mi? Beğendin mi?
Belki
Ya güle güle kullan.
bundan gitti.
Evet, güle güle kullan aşkım.
Bak orada da.
Şimdi gidelim annenin paketini alalım, tamam mı?
Güzel paketi alalım.
Tamam, tamam.
Bak bir.
Evet, çok güzel.
Orada da papi.
Evet, orada da var aşkım.
Orada da papi.
Evet. Ben eve geldim, size hemen alışverişimi göstereyim. Şöyle hem Alman marketine hem de Türk marketine uğradım. Yani gerçekten evin eksikleri hiçbir zaman bitmiyor. İlk başta süt olmak üzere. Sonra patates aldım. Tost ekmeği aldım şöyle. Hep bunu alıyorum genelde, böyle tahıllı. Tadı bence çok güzel. Sonrasından Zeyd'in yarım kalan ekmeği. Şöyle kaşar peyniri aldım. Bugün de aslında almıştım Billa'dan ama çok çabuk tükeniyor. Akif'e de işe koyduğum için. Sonra yoğurt, domates ezmesi. Sonra bu kurabiyeler o kadar güzel ki Etsan'da satılıyor, Türk marketinde. Böyle içi beyaz kremalı, çok güzel. Görünce dayanamadım arkadaşlar. <laughs> Almış bulundum. Krema aldım bir tane. Domates aldım. Biber aldım. Şöyle sivri biber. Sonra şurada hem et var. Antrikot eti ve kanat. Kanat mı baget mi? Yok, aynen kanat aldım bir de. Kanatı herhalde bugün yapacağım. Sonra nar ekşisi bitmişti evde. Bunu aldım. Şöyle makarna aldım. Bunlar çok güzel. Ve pirinç bitmişti evde. Pirinç aldım.
Türk marketine 36 ödemişim. Alman marketine de herhalde 11 mi 12 euro ödedim. Aynen. Fazla bir şey yok zaten. Bunlar günlük ihtiyaç. <laughs> 2 günlük ihtiyaç yani şu an. Mesela kanatı bugün yapacağım. Tavuk kanat. Yarın da et yapacağım. Sonra işte pilav lazım bugün, biber lazım, şu ekmekler lazım, patates lazım. Yani günlük diyebiliriz, 2 günlük. Bu şekilde şimdi ben bunları hemen kaldırayım. Zeyd de odasında oyun oynuyor. Bu şekilde. Canlar ben şimdi yemeğimi yapmaya başladım. Bugün Silex'te böyle kanat, patates. Şimdi üzerine soğan gelecek. Biber, bir de domates ekleyeceğim. Çok güzel oluyor. Üzerine çok az, gerçekten çok az bir tatlı kaşığı kadar salça kullanacağım. Suda açtırıp üzerine dökeceğim sulansın diye. Yani çok fazla salça yapmayacağım. Çünkü gördüğünüz gibi tavuk ve patates zaten hani bol baharatlı. O yüzden gerek yok çok salçaya. Şu birazcık renk versin diye sadece. Bu arada Zeyd'i de küvete soktum. Şu an duş alıyor, yani keyif yapıyor banyoda. Ben de hemen şipşak yemeğimi halledeyim valla. Bu arada Akif aslında bugün geç gelecek de önceden yemeğim hazır olsun dedim. Böyle pişerse zaten Zeyd mutlaka acıkır. Ondan ben erken yeriz çünkü Akif bugün geç gelecekmiş. Evet canlar. <laughs> Zeyd Mirza duştan çıktı. Hemen size küçük bir kargom var.
Bana
Onu göstereceğim. Birlikte açalım. Temu siparişim. Kazandığım ürünlerden bir tanesi.
demo, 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 demo,
Yani içinde daha çok bir şey var galiba, bilmiyorum. Sizinle birlikte. Temu.
demo.
Anne bunu kazandı. Aa, kaynıma kazandığım şey gelmiş.
Pati, pati.
Smartwatch gelmiş. Bu amcanın saati, Berat'a kazandık bunu. Evet, o Berat'ın annem. Bir de fırça seti. Makyaj. Annem onu biz açmıyoruz, o Berat'ın. Berat hep heves ediyordu öyle saatlere, dedim kazanayım şansımı deneyim. Oldu yani. Şimdi de bunu bir açalım. Dur anneciğim. Ha, bu şey makyaj fırçası değil. Ben bunu kocişim için kazandım bakın.
Tata, tata, bu, tata bu geldi.
Şey işte kız, sakal falan tıraş etmek için.
Yoy, yoy, yoy,
Bakalım nasıl bir şey. Bu ikisi içindeydi şimdi.
Geldim, Allah.
Aa, bir sürü parçaları var bunların.
Geldim, geldim, geldim,
Bence buna Akif gelince baksın. Sakal tıraş şeyi seti. Aynen. Bayağı bir parçaları var, o gelince baksın. Bu da babanın.
Patalala, patalala, Fatih babanı mı?
Ne babanın anne? Baba bundan tıraş yapıyor.
O da babanı. O da babanı.
Tamam bırak onu. Hı, bunu babaya gelirse babaya veririz. Şöyle kapatalım.
Arayın.
Baba açsın.
Babanın, babanın.
Aynen. Yani bugün benim için bir şey yok. <laughs> Hediye aldığım şeyler var. Şu saati de merak ediyorum. Hem şarkı dinleyebiliyorsunuz, işte resim çekiniyor veya işte alarm kuruluyor. Adımlarınızı ölçüyor, kalorilerinizi falan. Bayağı iyiymiş yani. Merak ettim, açsam mı acaba? Neyse Berat'a veririz anne. Hı, amcaya götürürüz onu. Hadi gel seni de giydireyim bir. Bu arada yemeğimi koydum üstüne. Şey yapmam lazım. Pilav yapacağım. Evet, günün menüsü. Şöyle zeyde koydum. Yedi o bile, karnını doyurdu. Burada da pilavımı yaptım arkadaşlar. Buhar tuttu aynen bu şekilde. Yanına da bir salata yaptım mı tamamdır. Bugünün menüsü. Canlar biz yemekten sonra Zeyt Mirza'yla dışarıya çıktık. Biraz yürüdük. Şimdi eve geldik ve onu birazdan yatıracağım. Saat şu an 19.10 yani buçukta uyutacağım. Evet, uyumayacağım dediğine bakmayın, deli gibi uykusu geliyor. Yani ona kalsa saat 6 gibi bile uyuyacaktı ama oyaladım bir şekilde. Tamam annem uyumayacağım, şimdi uyumayacağım. Aynen işte o saatte onu uyutacağım çünkü gerçekten uykusu var. Kreşte artık öğle uykusunu erken yaptığı için erken uykusu geliyor haliyle. Tamam Zeyt Mirza, ben seninle konuşmuyorum ki. Bu arada böyle deyince de sinirleniyor. Canlar hemen şipşak Akif'in iş için yemeğini de hazırlıyorum. Bu arada hep koymuyorum gerçekten. Sadece böyle bazen yemek çok artınca koyuyorum. Veya böyle bazen işte sandviç türü. Böyle labne peyniri, ekmek. Malum Akif kendi hani işi orada kardeşiyle beraber çalışıyorlar. Beraber yesinler. Şöyle kaşarlı labneli sandviç hazırladım. Bunları güzelce bir paketleyeceğim. Bakın mis. Bunlar sabahları çok güzel gider. Bunu da kapatacağım, ağzını biraz sıcaktı diye açık bıraktım da. Onu da koyacağım. Böyle. Şunlar şimdi şöylece paketleyeyim ikişer ikişer. Canlar ben yeni diziye başladım. Kirli Sepeti. Zaten daha dün çıkmış yani görüyorsunuz 24 saat bile dolmamış yükleneli. Bunu izleyeceğim. Burada da videoyu kapatıyorum. Hem de videomu editleyeceğim. Bu arada bulaşık makinesi şu an öttü. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.